Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek özellikle ben artık bir tane konut almak istiyorum diyen dostlara güzel bir haber, güzel bir kampanyayı müjdeleyeceğiz. Siz de illaki duymuşsunuzdur. Biz detaylı olarak bakacağız. Fırsat mı? İlk konut alacaklar için kesinlikle fırsat. Düşünmenin bile gereği yok. Enflasyonun çok çok altında bir konut kredisiyle vatandaşa ev alma fırsatı sağlanacak. Şimdi dostlarım, öncelikle şunu söylemem lazım. Mevcut piyasada faiz oranları, konut kredilerinin faiz oranları 2.80 ile 3.60'lara kadar değişiyor. Yani ciddi bir oran. Şöyle düşünmem gerekirse sevgili dostlar, ekrandan da sizler de bakmanızı istiyorum. Bir konut kredisi çekmeyi istediğiniz zaman hadi 2 milyona bir konut buldunuz. Şanslısınız, 2 milyona bir konut buldunuz. 1585 lira konut kredisi çektiğiniz zaman şu an Ziraat Bankası'nın sitesinden bakıyorum ki kamu bankaları her zaman faiz olarak özel bankaların her zaman altındadır dostlar. Çok nadir kampanyalar olmadığı sürece, bunda ipucu olsun eğer bilmeyen dostlarımız varsa, özel bankalara nazaran çok zor kredi verirler kamu bankaları bireysel yatırımcılara ya da bireysellere biz gibi, ama faiz olarak her zaman özel bankaların istisnası olarak altında verirler. Ha, bazı kampanyalar olur, istisnalar kaideyi bozmaz. Bir konut kredisi aldığımızda sevgili dostlar 1585 TL Ziraat Bankası'nın şu an mevcut faizinden 3.03'ten kredi çeksek dostlar 49.400 lira ödemesi oluyor. Bakın burada. Evet, yani 1,5 milyona ev alacaksınız, 50 bin lira. Dostlar şu an 50 bin lira memleketteki bir iyi pozisyondaki bürokratın, bir müdürün maaşı bile değil. O yüzden vatandaş ev alamıyordu. Özellikle konut kredilerinde, konut satışlarında %10'lara kadar, %15'lere kadar düşmüştü kredili. Çünkü bu kredileri de kim ev alacak dostlar bu enflasyonda? 50 bin lirayı nasıl ödenecek? O yüzden hükümet kanadından, devlet tarafından dendi ki ilk konut alacaklara dostlar, burada önemli. Yani devlet şunu diyor. Biz çok düşük faize kredi vereceğiz. Faiz oranı 1.20 olacak. 1.20 olacak. Yani şu an 1.20 ile aynı krediyi 50 bin ödüyorduk neredeyse. 1.20'den aynı krediyi aldığımız zaman dostlar 24 bin, 25 bin. Bence kiraları baz aldığım, nereden baksanız dostlar ciddi bir kampanya, yarı yarıya düşüyor. 50 bin TL ödeme 25 bin diye düşüyor. İşte bu 25 bin lirayı kim üstlenecek? Hazine üstlenecek. Devlet bu diyor ki bu zararına bir faiz ama biz hazine olarak bunu üstleneceğiz diyorlar. Bir zahmet de üstlensinler. 25 bin TL aylık ödemesi olacak. Şu an konut kiralarına baktığımız zaman dostlar 15-20 bin lira. 25 bin lirayı kendi evimde oturup. O yüzden ilk alan, özellikle konut almayı düşünenler lütfen bu videoyu dinlesin dostlar. 25 bin lirayı kesinlikle ve kesinlikle yüksek demeyin dostlar. Enflasyonun çok yüksek olduğunu unutmayın. Yani 25 bin TL belki 2 yıl sonraki asgari ücret olacak. O yüzden ne diyoruz? Borçlanarak bir varlık almak, enflasyon bize ödemelerde yardımcı olacak. Biz bu krediyi kimle beraber ödeyeceğiz? Enflasyonla beraber ödeyeceğiz. Çünkü atıyorum şu an bir 30-35 bin lira maaşınız varsa %50 bir zam olduğunda zaten bu taksit tutarının yarısından fazlasını çıkarmış olacaksınız. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra dostlar belki 3 yılda toplam aldığınız zam 25.000 TL olacak. Yani enflasyona sadece 3 yıl içindeki aldığınız zamlarla bu konut kredisini ödeyeceksiniz. Evet, devletin işte belli şartları var. İlk konut alanlara vereceğim diyor bu krediyi. Zaten makul olan da bu. Devlet şundan da rahatsız. Artık diyor konutlara bir yatırım gözüyle bakmaktan rahatsız diyoruz. Çünkü neden? Bu sürekli vatandaş 3. evi olan bile tekrar ev almak istiyor. Çünkü yatırım, o da kendini enflasyondan korumaya çalışıyor. Prim yapıyor diye. Ne oluyor? Konut fiyatları yükseltiyor. Bu kez ilk ev almaya çalışan insanlar ev alamıyor. İlk evi olamıyor. Devlet diyor ki ilk ev alanlara bunu yapacağım. İkinci, üçüncü evini alanlara kesinlikle ve kesinlikle bu faizden kredi vermeyeceğim diyor. Önünü kapatıyor. Makul bir kararda. İlk evini alacak dostlarım lütfen ama lütfen bu kampanyayı iyi takip etsinler. Bir de şöyle bir durum var. Devlet hatta şu an herhalde tam konuşulmadı. Meclis açılınca Ekim ayında kesinleşecek. Ama ben şu an bu videoyu çekmek istedim. Çünkü şimdiden finansal planlamanızı yapın. Şimdiden düşünmeye başlayın. Ciddi bir fırsat dostlar. 25.000 ödeme çok diye düşünmeyin. İddia ediyorum 3 yıl sonra 25.000 TL sizin 3 yılda aldığınız zam olacak. Yani şu anki 30.000 lira maaşınız varsa 3 yıl sonra 50-55 bin maaş olacaksınız. Maaşınızın yarısıyla çok rahat ödeyebileceksiniz. Zaten 3 yıl sonra ev kiraları da 25-26 bin olacak. Bu kredi sabit taksit olacak. Yani şu an 25.000 TL ödüyorsanız 5 yıl sonra da 25.000 TL ödeyeceksiniz. Ama dostlar kiralar da öyle değil. Şu an tamam belki 15.000 kira ödüyorsunuz ama inanın 4 yıl sonra 3 yıl sonra bu kredinin taksit tutarını geçecek bir kira ödeyeceksiniz. Evet, kiranız 35.000 TL olacak belki 4-5 yıl sonra ama bu konut kredisinden faydalanırsanız 1.20 faiz oranından 4 yıl sonra 25.000 TL ödeyeceksiniz. Kirada otursaydınız 35.000 TL ödeyecektiniz. O zaman diyeceksiniz ki ah ah keşke o krediyi çekseydim. Ha devlet şunu da diyor, belki 180 ay vade olma ihtimali var. Şu an biz 120 ay vadede bakıyoruz. 180 daha kesinleşmedi ama 180 ay vade olursa dostlar, şu an banka bunu hesaplandırmıyor. Çünkü 180 ay vade şu an mevcut bankalarda yok. 180 ay olursa muhtemelen taksitiniz 21-22'ye düşer. Düşer mi? Düşer. Bir bakayım mı Ömer? Hadi 1 milyon 600 çekelim dostlar. Hemen onu da söylemek istiyorum. Yani benim buradaki öncelik amacım bunu şu andan finansal planlamanızı yapıp bunu aksiyon almanız. Umarım 180 ay çıkar. 21.700 lira. Vallahi Ömer iyi. 21.700 lira dostlar. Müthiş. Şu an zaten mevcut bir kiranın parası bu. 15.000 lira zaten kira ödüyorsunuz. Kira bir de her yıl TÜFE oranında işte ne bileyim %20 oranında, hadi devlet yasa getirdi %25 oranında artacak. Bu kredi hiç artmayacak. Bu kredi sabit faizli olmasına dikkat edin. Şu an 25.000 TL, hatta 21.000 TL, evet 1600 TL, 20.000 TL. Hadi dostlar diyelim ki 2 milyon çektiniz. 27.000, 2 milyon kredi Çektiğiniz zaman 180 ay vade çıkarsa dostlar 27.000. Bence bu bile uygun. 3 yıl sonra bu memlekette oturduğunuz evin kirası her türlü 27.000'den fazla olacak. Şu an en azından kendi evinizde oturun. O yüzden lütfen ama lütfen ısrar ediyorum. İlk konutu olan vatandaşlar hiç düşünmeyin ben bir konut alsam mı almasam mı diye. Bu ülkede yaşıyorsanız hep ne diyoruz? Deprem gerçeği var. İyi bir müteahhitin, dürüst bir müteahhitin sağlam bir evinde yapılmış kendi evinizde oturun. Kendi evinizde oturmanın illa finansal tarafını düşünmeyin. Kendi evinizde oturmanın psikolojik olarak da size belli bir yükleri alır, sizin mutlu olmanızı sağlar. O yüzden belki ikinci, üçüncü ev alacaklara şunu diyebiliriz. Ya konut iyi yatırım mı değil mi? Çünkü ikinci, üçüncü evi başka bir varlıklara yönlendirebiliriz. Ama dostlar ilk evini alacak dostlarım bence hiç düşünmesin. Kendi evinde oturmanın hem finansal olarak sana avantajları var hem psikolojik olarak avantajları var. O yüzden bu kampanyada muhakkak takip edin, yararlanın. Umarım 180 ay çıkar. 120 ay garanti şu an hani kesin olacak gözüyle bakılıyor ama 180 ay kesin mi ben de bilmiyorum. Ama 180 ay olsa 21.000 TL ödeme. Muhteşem. Lütfen taksit tutar fazla diye düşünmeyin dostlar. 2-3 yıl sonra enflasyon bu parayı ödemenize yardımcı olacak. Borçlanarak nasıl varlık edinir adlı videomuzda bunu bahsettik. O videoda da göz atabilirsiniz. O yüzden dostlarım önemli bir kampanya. İkinci bir ipucu, şu an mevcut hükümet tarafından hep sıfır konutlara bu kampanya yapılıyordu. Aslında benim merak ettiğim de şu: acaba sadece gene sıfır konutlara mı olacak, ikinci el konutlara mı olacak? İkinci el konutlara olursa dostlar daha makule. Belki 1,5 milyon kredi çekerek, hatta 1 milyon 250, elinizde 600-700 bin arabanız vardır. Arabanızı satarsınız. Üstüne de bir 1 milyon 200, 1 milyon 300 kredi çekersiniz dostlar. 2 milyona ikinci el bir konut alabilirsiniz belki. 1 milyon 300 çekseniz, 1 milyon 200 çekseniz 17-18 bin TL ödeme çıkar. En azından kira öder gibi evinizin sahibi olursunuz. Ve hep şu ihmal ediliyor. Bu krediler de sabit taksitli. Hiçbir zaman taksit tutarınız artmayacak. O yüzden ben size de bir ipucu: hep kredi alırken sabit faizli kredi alın. Sabit taksitli, özür diliyorum, kredi alın. Paranızı enflasyona ödettirin. İnşallah ikinci el konutları da bu kampanya çıkar. Biraz daha arz artar. Biraz daha ev yelpazesi artar ve fiyatlar daha makul fiyata ya da istediğiniz fiyata evleri alabilirsiniz. Yani sıfır konutlara çıkacak deniliyor ama yani mevcut amaç eğer burada gerçekten kira zamlarının önüne geçmek ya da ilk evini alacaklara destekse ikinci el konutları da kapsaması güzel olur, muhteşem olur. Bu konut kredisini kim verecek? Kamu bankaları, Ziraat, Halk, Vakıfbank. İkinci el konutları kapsadığı zaman dostlar daha detaylı bir video gelecek. Direkt ben bankadan bilgi alacağım. Size birebir bilgileri aktaracağım. Şimdi bunlar haber düzeyinde Ekim ayını bekliyor. Ama dostlar finansal planlamanızı şimdiden yapın. Şimdiden ilk evinizin hayalini kurun. Ev fiyatları dostlar belki yükselmiyor ama ev fiyatları da dramatik bir düşüş beklemeyin. Bu kredi kesinleştiği zaman, durumlar netleştiği zaman tekrar bu konuyu konuşacağız. O zaman artık birebir gerçekler üzerinden size bilgi vereceğiz. Umarım diyorum ikinci elleri de kapsar.
Umarım vade 180 ay olur. Umarım ilk konutunuza kavuşursunuz. Umarım yatırımlarınız size her zaman kazandırır. Sizleri seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.